Ülkemizin en önemli meselesi, kanayan yarası genç işsizlik. Maalesef AK Parti iktidarı Türkiye'yi ve Türkiye'nin gençlerini yoksullaştırarak, işsiz bırakarak bu ülkenin geleceğini çalmaya devam ediyor. Değerli arkadaşlar, biz tabii 8 ve 12 Haziran tarihlerinde Genel Başkan Yardımcımız Sayın Faik Öztrak ve Genel Başkan Yardımcımız Malatya Milletvekilimiz Sayın Veli Ağbaba'nın öncülüğünde hem esnaf masası olarak hem de ekonomi masası olarak Siirt, Bitlis, Bingöl, Muş ve Diyarbakır illerinde bir dizi çalışmalar gerçekleştirdik. Sahada vatandaşlarımızla, gençlerimizle bir arada olduk. Tabii bölgenin ve bölge illerinin en temel sorunu işsizlik, yoksulluk. Siirt'te, Muş'ta, Bingöl'de, Diyarbakır'da, Bitlis'te sokakta karşılaştığımız en vahim tablo yüksek orandaki genç işsizlik oranıydı. Nereye gitsek, adımızı nereye atsak gençler işsiz olduklarını, Türkiye'ye dair artık bir umut taşımadıklarını ve bu iktidardan da beklentilerin olmadıklarını ifade ediyordu. Bu gerçekten ülkem adına üzücü bir durum. Çünkü bu ülkenin geleceği olan gençler artık işsizlik girdabında artık hayal kuramaz hale gelmişler ve ülkeden umutlarını, iktidardan umutlarını kesmiş durumdalar. Bölgenin en temel sorunu, bölgede özellikle işsizlik oranı Türkiye ortalamasının da çok üstünde. Sokaktaki gençlerin tamamına yakını işsiz, %50'lerden fazla bir işsizlik oranı var. Bununla birlikte bölgede özellikle Diyarbakır'da karşılaştığımız genç işsizlikle birlikte sokakta çalışan çocuklar, 9-10 yaş arasındaki çocuklar, onların içerisinde bulundukları durum. Değerli milletvekili, şu an ben size bir fotoğraf göstereceğim. Bu Diyarbakır ofis semtinde çekilmiş bir fotoğraf. Bakınız burada ayağında terliği olmayan, ayakkabısı olmayan çocuklarımız, gençlerimiz. Buradaki Zozan, Dilan ve Diyar çöplerde kağıt toplayarak ailelerinin geçimlerine katkı sağlayan çocuklarımız. Bu çocuklara ayakkabı giydiremeyen, bu çocukları bu yaşta çöplerde kağıt toplayarak ailelerinin geçimine katkı sağlamaya zorlayan AK Parti iktidarıdır. İşte siz burada her gün anlatıyorsunuz. Yollar yaptık, köprüler yaptık, şunu yaptık, bunu yaptık. Gidin Diyarbakır meydanındaki çocukların haline bakın. Sizin ekonomide, işsizlikte, yoksullukta ülkeyi nereye getirdiğiniz açık ve açık ortadadır. Biz bu fotoğraftan utandık. İnşallah siz de utanırsınız ve bu çocuklarımıza güzel bir gelecek hazırlarsınız. Gençlerimize umutlu bir gelecek hazırlarsınız. Türkiye'de ve bölgede gerçekten işsizlik can yakıcı durumda.
Muş'ta karşılaştığımız bir tabloyu sizlerle paylaşmak istiyorum. Adana milletvekilimizle birlikte sokakta gezerken karşıdan gelen üç gençle merhabalaştık, tanıştık ve sorduk. Üçü de üniversite mezunuydu. Sağlık bölümlerini bitirmişlerdi. Sorduk, kaç defa sınava girdik, almadılar bizi. Neden dedik? Çünkü torpilimiz yoktu, Ankara'da dayımız yoktu dedi. İşte gençleri torpille, liyakatsızlıkla kamuya yerleştiren AK Parti iktidarından Anadolu'nun dört bir yanından gençlerin talebi var. Gençler sizden iş istiyor, sizden istihdam istiyor. Buradan milletin meclisinden sesleniyoruz. Gençlerimizi işsiz bırakan, yoksul bırakan bu iktidarı en yakın seçimde birlikte göndereceğiz ve gençlerimizin umutla yaşadığı, mutlu yaşadığı bir Türkiye'yi hep beraber inşa edeceğiz. Teşekkür ediyorum.